Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık gömlek elbise nasıl biçilir bunu paylaşmak istiyorum. Bunun için gördüğünüz gibi ince bir kumaş tercih ettim ve kumaşımı dörde katladım. Öncelikle arkadaşlar patını kendisinden çevirmek istediğim için öncelikle yaptığım şey kumaşımın kat tarafından 4'er santimetreyi işaretlemek oldu. 4 santimetre. Elbisemin boyunu da bitmiş hali 1 metre 15 santimetre ve bu 4 santimetre genişliği 1 metre 15 santimetre boyunca ilerlettim. Daha sonra kumaşım eğri olduğu için düz bir zemin elde ettim. Düz bir çizgi çizdim arkadaşlar. Kumaşımda eğrilik bulunduğu için. Ve çizmiş olduğum bu düz çizgiden itibaren aşağıya 1 santimetre işaretledim. 1 santimetre aşağıya, 9 santimetrede yan tarafa doğru. Ve bu işaretlediğim çizgileri birleştirerek arka yaka oyumu elde ettim. Arka yakamda bu 4 santimlik fazlalığı A pile yaparak yakamda aşağıya bir bolluk oluşmasını istiyorum. Arkadaşlar çizdiğim bu düz çizgiden itibaren aşağıya doğru da 32 santimetre işaretliyorum. 32 santimetre. 32 santimetre işaretlemiş oldum. Çizmiş olduğum yakamdan itibaren ise aşağıya bitiş noktamdan aşağıya doğru yine çizdiğim düz çizgimden itibaren 9 santimetre işaretliyorum. Ve cetvelim yardımıyla yakamdan aşağıya doğru işaretlediğim 9 santimetreyi inerek omuz düşüklüğümü elde ediyorum. Omuz düşüklüğümü elde ettim. Ve daha sonra genişliğimi hesaplıyorum arkadaşlar. Bu 4 santimlik çizgimden itibaren 27 santim. 27 santim işaretliyorum. Aynı şekilde aşağıya da iniyorum. Sağlı sollu çizgi şeklinde işaretliyorum. Ve bu 27 santimetreyi de çiziyorum. Bunu da daha önce belirtmiştim. Bunu da çiziyorum. Şu genişliğim benim kol genişliğim olacak. Şu çakışma çizgimden 3 santim işaretliyorum. 3 santim sola işaretliyorum ve küçük bir yay çiziyorum. Gördüğünüz gibi bu da kolumun oyuntusunu oluşturuyor. Bu arka. Daha sonra arkadaşlar cetvelimi oyuntumdan itibaren açıyorum. Tutup genişleterek elbisemi beden genişliğini vererek çiziyorum. Evet. Eteğimi de belirginleştirdikten sonra kesme işlemine geçebiliriz. Şimdi parçalarımı ayırıyorum.
Arkadaşlar benim bu 4 santimlik genişliğim vardı. Bu da önde pat, arkada A pili olarak kullanacaktım. Buradan itibaren aşağıya 4 santim işaretliyorum. 4 santimetre ve bu 4 santimetreden itibaren de omuzlarımı çizerek ön yaka oyuntumu elde ediyorum. Ön iki parçayı da birbirinden ayıracağım şimdi.
Kolumuz düzdü. Gördüğünüz gibi hafif içeriye yay vererek düzlüğünü almış oldum. Kol genişliğimiz 23 santimetre. 30 santimetre, çift uzunluğu 60 santimetre kumaş kesiyorum ve bunu da kol olarak kullanacağım. Geniş olmasının sebebi de ince bir büzgüyle bunu koluma oturtturacağım. Aynı şekilde arkadaşlar bilek kısmımı da katlayıp lastik takıp büzgülü dikmeyi düşünüyorum. Gömlek elbisemizin kesim işlemi bitti arkadaşlar. Sırada elbisemizin dikim işlemine geçiyoruz. Dikim işlemi var. Dikiş işlemine başladık arkadaşlar. Öncelikli olarak yaka oyuntum 4 santim fazla pay vererek biçmiştik. Bu 4 santim fazlalık verdiğim kısma gördüğünüz gibi ince bir tele yapıştırdım. Daha sonra 3 santim işaretledim. 3'er santim düz dikişle 3 santim işaretlediğim yerlerden komple boydan dikeceğim. Patı ütüledik, diktik. Şimdi omuzları birbirine ekliyoruz arkadaşlar. Overlock dikişiyle geçeceğim omuzlarımı. Daha sonra da kolumu eklemeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar overlockla omuzları birbirine ekledim. Daha sonra ise kol parçama büzgü verdim. Kol oyuntuma oturtabilmek için. Gördüğünüz gibi büzgü verdim ve bunu koluma oturtturdum. Şimdi overlockla kolumu kol oyuntuma yerleştireceğim arkadaşlar.